Sevgili izleyicilerimiz, ekranları başında bizleri izlemek için hazır bulunan çok değerli insanlar, çok güzel insanlar, hepiniz televizyon dünyasının en efsanevi, en bilgilendiren, en eğlendiren, en dinamik yarışması Parola Parola'ya hoş geldiniz. Uzunca bir aradan sonra tekrar evlerinize, salonlarınıza konuk olmaktan dolayı büyük bir mutluluk duyuyoruz. Bu yolculukta sizlere eşlik edecek olan ben sunucunuz Kaan Sekban. Sürçülisan edersek baştan affola diyoruz. Ve birinci bölümümüzün başında tabii ki büyük usta sevgili Metin Uca'yı sevgiyle, saygıyla anıyoruz. Ona özlemlerimizi ve alkışlarımızı gönderiyoruz bir kez daha. Yarışmamızı hatırlayanlar bilecektir, birbirinden eğlenceli oyunlarımız var ve masalardaki yarışmacılarımız bu oyunlardaki performanslarıyla masalarına kazandırdıkları puanlarla finaldeki çember oyununda yarışacak olan esas yarışmacılarımıza günün büyük ödülü olan otuz bin T L'yi kazanmaları için avantaj sağlamaya çalışacaklar. Ben her oyundan önce her turda kurallarımızı hem yarışmacılarımıza hem de sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Ama isterseniz sözü daha fazla uzatmadan şahane yarışmacılarımızı tanımaya bir an önce başlayalım. Turuncu masamız ve mavi masamızda bizimle yarışmak için hazır bekleyen şahane insanlar var. Tabii demiştik ki esas yarışmacılarımız var. Diğer yarışmacılarımız da <laughs> sahte yarışmacılarımız değiller. Onlar da esas yarışmacılarımıza destek olmak için bugün burada canla başla mücadele etmeyi kabul eden yüce gönüllü ünlü konuklarımız. Onlara bir baştan moral alkışı ve teşekkür alkışı lütfen yapalım. Bu yarışmanın benim en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi. Bu diğer yarışmalardan da ayıran bence özelliği. Gerçekten toplumda teveccüh görmüş çok kıymetli isimlerin başvurular yaparak buraya gelen yarışmacılarımıza destek olmak için buraya gelmesi gerçekten çok kıymetli. Lafı daha fazla uzatmadan hemen ilk bölümümüzde bizimle birlikte kimler yarışacak onları tanıyalım. Turuncu masamızda ünlü konuklarımız çok kıymetli oyuncu Hakan Bilgin ve çok sevgili Yağmur Ün bizlerle. Hoş geldiniz, çok mutlu ettiniz bizi ve yarışmacımız Özden Şahin bizlerle birlikte yarışacak. Mavi masamıza döndüğümüzde ise çok değerli Hakan Meriçler ve Zeynep Mansur ünlü konuklarımız bize bugün hem renk katacaklar hem de sevgili İnanç'a destek olmak için burada olacaklar. Hepimiz çok heyecanlıyız. Bir an önce başlasın istiyoruz yarışmamız. O zaman Kaan sen de sözü daha fazla uzatma ve hemen Parola Parola başlasın efendim.
Efsane geri döndü.
Muazzam ya. Süper.
Harika, muhteşem.
Harika.
Sevgili izleyicilerimiz, ilk oyunumuza birazdan başlayacağız ama öncesinde biraz konuklarımla sohbet etmek istiyorum. Bulmuşum böyle şahane insanları, hemen oyun oyun diye darlamak istemiyorum. Önce turuncu masamızdan başlayalım. Sevgili Hakan Bilgin, bir kere ilk programımızda bizimle birlikte olduğunuz için ilk bölümümüzde çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek efendim, ben de tarihi bir ana şahitlik ettiğim için ben de heyecanlıyım gerçekten. Ee, bizi unutmayacağından eminim yani.
Asla unutmayacağım. E, yoğun bir set dönemini geride bıraktınız.
Evet.
Çakallarla dans yedi mi sekiz kaç oldu?
Yedi. Yedi.
yedi.
Yediyi evet bitirdik efendim.
Nasıl geçti?
Çok keyifli geçti. Yani üç yüz altmış beş gün Çakallar seti olsa giderim yani. O kadar keyifli, eğlenceli birçok ortak dostumuz da var biliyorsun.
Gerçekten mi?
Ne kadar eğlenceli olduğumuzu tahmin ediyorsun yani.
Evet, evet, evet. Çok biliyorum, eminim ona ve yine bir gişe rekoru gelecektir. O.
Evet, çünkü bu sefer gerçekten hani altısında da oynamış birisi olarak söylüyorum. E, tekst olarak da en komiği, e, sette de o bir kademe daha yukarı çıktı.
En komiği mi? Ay.
E, çok eğlenceli ve komik bir film bekliyor seyircileri yani.
Beklentiyi gördüğünüz gibi son derece yükseltti ve biz de merakla bekliyoruz.
Evet.
Bu yoğun tempoda da burada olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek efendim?
Daha önceden de katıldınız e, sanıyorum bu tarz yarışmalara.
Evet, e, Metin abimin programına bayağı katılmıştım. Onda hatta böyle bir en çok katılanlar içinde ilk ona falan girebilecek kadar katıldım.
Kaç kere katılmışsınızdır?
Saymadım ama yani bir on sekiz, yok, on, ondan fazladır yani.
sekiz on kere.
Tabii tabii.
Ondan fazla. Yani şey Beyaz Show'daki Kubat gibi. Siz de,
Evet, evet, evet.
siz de ee,
Çünkü şey oluyordu bazen son dakika orada bir de günlük gibi bir haftada üç dört gün yayınlandığı için galiba.
hmm, tabii hafta içi her gündü.
O an mesela birisi e, gelmediğinde ben de o setin çekildiği, evet Bostancı civarındaydı.
Ha, Joker gibi.
Abi neredesin diye arardı sevgili Meriç. E, Ataşehir'deyim. E, uygunsan seni aldırmak için araç gönderiyorum derdi. Hemen apar topar yani nöbetçi konuk olarak yer almışlar.
Sevgili Yağmurcuğum, hoş geldin.
Canım, hoş bulduk.
Sosyal medya sayesinde de çok yakından tanıyormuş gibi hissediyorum. Ee, çiçeği burnunda diyebilir miyiz hala <laughs> annelik? E, ne kadar oldu yavru doğalı?
on sekiz ay oldu.
on sekiz ay oldu.
Evet, evet.
Nasıl gidiyor?
Ya çok tatlı gidiyor.
Alıştın mı anneliğe?
Ee, alıştım. Zaten ilk doğar doğmaz, e, insana bir şey geliyor, bahşediliyor, bir lütuf o bence. Ee, sanki hep doğduğumdan beri anneymişim gibi.
Aa öyle. Hemen alıştın yani bunu.
Evet öyle ama bir yandan da hala insan idrak da edemiyor. Yani bütün duyguları aynı anda yaşıyorsun. Ee, bir bakıyorum mesela ya da geçen gün kucağımdaydı ve şu anda yürüyor, işte kelime kullanabiliyor vesaire.
Çok hızlı büyüyor değil mi?
Çok hızlı büyüyor.
Peki sen de şey oldun mu? Şu her sohbeti çocuğa getiren ve işte yavrun ne yapıyor dediğinde hop cep telefonunu çıkarıp işte bak bunu yapıyor.
Artık öyleyim. <chuckles> Artık öyleyim ve, e, insanların beni belki de aramaktan vazgeçeceğine de eminim. Ya Yağmur'u arasak bir konuşsak ne yapıyor diye dediklerinde işte tek verebileceğim cevap Diana'yla beraber ne yaptığım olur.
Eee
Bence hiç kimse sıkılmaz onlardan ya. Çünkü hani çocuk sahibi olmayanlar da bence sizler sayesinde o özlemini gidermiş oluyor. Her sorduğumuzda hani böyle gösteriyorsunuz, biz de mutlu oluyoruz.
Kaan, o senin tatlılığın ama biraz bence dürüst olursak bence biraz biz abartıyoruz bu konuyu çünkü
Abartıyorum mu diyorsun?
Zaten bir süre sonra hep anneler görüşmeye başlıyor.
sürekli anlatıyoruz.
Anne.
Evet, evet, yani çekiyor o bence.
Yani çocuksuzlarla görüşmemeye başlıyorlar
Ve
<chuckles>
yani.
çocuklular çocuklarla görüşüyor.
Görüşüyor aynen.
Çocuksuzlara böyle şey muamelesi yapılıyor.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
<laughs> Çok mutluyuz seni burada ağırladığımız için.
Ben de çok mutluyum.
Ee, bir kez daha hoş geldin diyoruz sana.
Çok teşekkür ederim.
Sevgili yarışmacımız, esas yarışmacımız <laughs> Özden, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni tanıyabilir miyiz çok kısa? Nereden katılıyorsun, ne yaparsın?
Tabii. Eee, İstanbul'dan katılıyorum. Eee, serbest avukatlık yapıyorum.
Avukatsın, ne güzel.
Evet, yaklaşık bir, bir buçuk senedir, eee, tek başıma çalışıyorum. Daha öncesinde bağlı olarak avukatlık yapıyordum. E, dansla ilgileniyorum boş zamanlarımda İstanbul Barosu Dans Topluluğu'nda.
Ne kadar güzel.
Eee, evet, onun dışında da Evet, İstanbul Barosu Dans Topluluğu'nda dans ediyoruz.
Baro'nun dans topluluğundasın. Harika.
Hem modern danslar hem geleneksel danslar.
Hakan abi dans.
Hakimler için özel davada falan bir dans programı yok değil mi yani?
Yok.
Ne güzel, ne güzel. İlk keşke olsaydı, bence keşke olmasaydı ve iyi ki yok.
Keşke olsaydı ne güzel olurdu vallahi adliyede düşünsene.
Evet, kesinlikle.
<laughs> Nasıl peki, iddialı mısın yarışmayla ilgili? Böyle bilgi yarışmaları takip etmeyi sever misin?
Takip etmeyi severim daha.
Evdeki performans nasıldır?
Eee, kesinlikle evde de yarışçıyım. Yani yanımda kim varsa onunla yarışmayı severim. Eee, iddialıyım tabii ki.
İddia, işte, işte aradığımız cevap.
Evet. <chuckles>
Turuncu masayı alkışlıyoruz. Harika bir cevap performansı geldi ve dönüyoruz mavi masamıza. Çok kıymetli konuklar var. Ee, sevgili Hakan abicim, e, hoş geldiniz.
Estağfurullah.
Sizi burada ağırlamak çok çok kıymetli.
Hoş buldum.
Ee, ben sizinle yıllar yıllar önce böyle bankayı bırakıp oyuncu olmaya çalışırken Her Şey Aşktan filminin setinde e, aynı ortamda bulunma e, şerefine nail olmuştum.
Evet.
Benim çok küçücük bir rolüm, yani rol denmez on saniye görünmüştüm diyeyim.
Estağfurullah.
E, ve tekrar burada karşılaşmak çok mutluluk verici.
Çok güzel şans getirsin sana. Uğurlu olsun.
İnşallah.
Çok güzel geçsin her şey.
İnşallah. Sizin nasıl gidiyor bu dönem, yaz dönemi? Neler yapıyorsunuz?
Yoğun geçiyor. Ee, Abdullah Oğuz'un yaptığı Mezarlık ikiyi çekiyoruz.
Ha, Mezarlık iki, evet.
Evet, ondan sonra o da çok keyifli geçiyor.
Çok bekleniyordu çünkü o, değil mi? Uzun zaman, ikinci ne zaman, ikinci ne zaman diye.
Evet, çok gerçekten bir de Abdullah Oğuz'la çalışmak çok zevkli. Ee, zaten her şeyden önce tabii çok sevdiğim bir dostum.
Selam olsun.
Ee, çok nadir yapımcı ve yönetmenlerden. Ufku çok geniş. Ee, çok hoş gidiyor gerçekten şu an.
Ne zaman izleyebileceğiz?
Sanıyorum Ekim gibi, evet.
Ekim gibi, aa süper. Tam evlerimize çekilip e, dizi e, sezonu geldiğinde seyredeceğiz.
Tam. Evet.
İzlenmesi çok olsun inşallah. Bu akşam peki sizden bir e, böyle hırs ya da e, böyle bir e, çok iddia e, bekleyelim mi?
İnşallah.
Yoksa ya ben zaten Kaan'cığım destek olmaya geldim. Bana böyle baskı yapma. Eğleneceğiz.
Hayır, çok normal ee, bir şekilde. Tatlı su balığı.
<laughs> Peki.
<laughs> Tam dansında. Ha bu ara pardon. Zeynep e, bakıyor bana oradan böyle kanat, kartal kanatlarını ve tırnaklarını çıkarmış durumda. O çünkü istiyor, zafer istiyor. O soru oraya.
Zafer istiyor. Orada bir hırs görüyorum diyorsun.
<laughs> Hırsın Ağ babası.
Lütfen, yok, çok yanlış.
<laughs>
<chuckles>
Çok teşekkür ediyoruz tekrar bizimle birlikte olduğunuz için.
Estağfurullah.
Zeynep'ciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee,
Lütfen şimdi söyle.
Lütfen.
<laughs>
senin için de yeni bir dönem, yeni şarkın çıktı.
Evet, yeni şarkım çıktı.
Nasıl tepkiler?
On iki Temmuz'da çıktı. Çok güzel, çok güzel tepkiler aldım. Eee, çok şahane bir ekiple çalıştım. Rafet El Roman'ın şarkısı, eee, Yıllar Sonra isminde.
Yazın şarkı eskiden çok çıkardı ve biz beklerdik böyle yazın hangi
Evet.
Hı hı.
şarkılar çıkacak falan. Şimdi yazın o kadar şarkı çok çıkmıyor. Genelde şarkıcılar, e, solistler konserlerle falan böyle çok zaman geçiriyorlar.
Evet.
O yüzden e, yazın şarkı çıkarmak bence süper olmuş.
Güzel bir zamanlama olduğunu düşünüyorum ben de ve de tam yaz şarkısı. Belki biraz sonra biraz dinleriz.
Evet, zaten onu diyecektim. Ee, biraz sonra biraz senden şarkılı bölümümüzde bizi bir ısıtmanı isteyebiliriz.
Evet. Şahane.
Ee, tekrar hoş geldin. Çok teşekkür ediyoruz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ve esas <laughs> yarışmacı evet, sevgili
Bak işte o çok iddialı.
A!
İnanç.
Güveniyoruz.
Hoş geldin sevgili dostum.
Hoş bulduk.
Seni tanıyabilir miyiz çok kısaca?
Hoş bulduk Kaan Bey. İnanç Kevser ben. Eee, İstanbul'dan katılıyorum. otuz yaşındayım. Eee, bir yazılım firmasında ürün yöneticisi olarak çalışıyorum. Eee, şu an burada olduğum için çok mutluyum.
İddialı mısın ee, sevgili Özden?
Eee, güveniyorum kendime. Özden de gerçekten dişli bir yarışmacı gibi gö- eee, gözüküyor ama gerçekten ben buraya keyif almak için katıldım ve çok değerli sanatçılarla burada, sizlerle olduğum için gerçekten çok mutluyum.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok güzel özetledin. Bu yarışmanın tek amacı sadece ve sadece eğlenmek. Eğlenirken de zihnimizi çok güzel bilgilerle doldurmak. Ve isterseniz sözü daha fazla uzatmadan, zaten daha çok uzatacağız sözü ileriki bölümlerde. İlk oyunumuza başlayalım diyorum.